Merhaba. Daha önceki faizle ilgili programda sizlere faiz konusuna devam edeceğimi, çünkü hala anlatmadığım faiz türleri olduğundan bahsetmiştim. Finansal okuryazarlığın temel kurallarından biri kavramların yerli yerine oturmasıdır. Böylelikle rastladığınız finansal konuları daha doğru interbank faiz oranları düştü, gösterge faizi indirildi, Merkez Bankası faizleri indirdi, politika faizi artırıldı gibi haberler görür ve eğer iyi bir finansal okuryazar değilseniz kullandığınız veya kullanacağınız kredi faizlerine nasıl yansıyacağını merak eder ve heyecanlanırsınız. Bana da en çok sorulan sorulardan biri bu. Gelin bu hafta bu konuya bir açıklık getirelim. Politika faizi, gecelik faiz, geç likidite penceresi, gösterge faiz gibi kavramların neler olduğunu tanımlamaya çalışalım. Merkez Bankası'nın yasayla kendisine verilmiş olan temel görevi fiyat istikrarını sağlamaktır. Fiyat istikrarını sağlamak aynı zamanda enflasyonla mücadele etmek olarak da yorumlanabilir. Merkez Bankası'nın para politikasını 3 başlık altında incelersek doğru yapmış oluruz. 1. Faiz politikası. 2. Açık piyasa işlemleri, api denilen. 3. Karşılıklar politikası. Bilinmesi gereken önemli bir konu, Merkez Bankası halktan mevduat kabul etmez, halka kredi vermez. Mevduat kabul ettiği ve kredi verdiği kurumlar sadece bankalardır. Geçmişte kamu kesimine kredi verdiği de oluyordu ama günümüzde bu uygulamayı kullanmıyor. Faiz politikası için şunları söylemek doğru olur. Bankalar gün sonunda ellerinde kalan fazla parayı Merkez Bankası'na yatırır ya da gün sonunda hesapları açık kalmışsa o kadar parayı Merkez Bankası'ndan borç alabilirler. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bu işlemlerde kendisine borç verenlere faiz verir, kendisinden borç alanlardan ise faiz alır. İşte buna fonlama faizi adı verilir. Alt ve üst limitlerin bir koridor oluşturduğu görüşünden hareketle koridor faizi denildiği de olur. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ek likidite vermek istediğinde tavan faizi düşürmesi gerekir. Bu durumda bankaların daha ucuza fon bulabilecekleri söz konusu olduğu için maliyetleri ve dolayısıyla da kredi faizleri düşer. Daha düşük maliyetle fon bulan bankalar daha ucuza kredi verince ekonomide canlanır. Ekonominin canlandırılması için fonlama faizinin düşürülmesi bilinen bir gerçektir.
Para politikasının ikinci aracı olarak api işlemleri, yani açık piyasa işlemlerinde ise merkez bankaları ellerinde tahvil bulunduranlardan tahvil satın alarak ya da kendi elindeki tahvilleri piyasaya satarak piyasadaki likiditeyi denetler, ekonominin para miktarını bu haliyle yönetir. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bankaların likidite ihtiyacını gecelik borçlanmadan daha uzun vadeli çözebilmek amacıyla onlarla haftalık repo işlemleri yapar. Yani açık piyasa işlemlerini haftalık repo ihalesi aracılığıyla yönetir. Kısaca Merkez Bankası'nın karşılıklar politikasına da değinecek olursak, bankalar kaydi para yaratan kurumlardır. Örneğin %10 mevduat karşılığı uygulaması olan bir sistemde bir kişi bankaya 100 Türk lirası mevduat yatırdığı zaman banka bunu o kişinin hesabına yatan 100 Türk lirasından, diyelim ki karşılık oranı da %10 olsun, 10 Türk lirası karşılık ayırır ve bu karşılığı Merkez Bankası'na yatırır. Kalan 90 Türk lirasını bir başkasına kredi olarak verebilir. Yani mevduat faizini 100 Türk lirası üzerinden öderken kredi faizini 90 Türk lirası üzerinden tahsil eder. Bunu yaptığında da işte o parayı yeni kredi kullanan kişi adına mevduatına yatırır ve bu kez bu 90 lira üzerinden tekrar %10 karşılık olan 9 lirayı Merkez Bankası'na karşılık olarak yatırır ve bu sistem 100 Türk liralık mevduatı üzerinden 1000 Türk lirası kredi yarattığı sonucuna kadar getirir. İşte buna kaydi para denir. Bunun karşılığında da Merkez Bankası'na 100 Türk lira karşılık yatırılmış olur. İşte Merkez Bankası ekonomiyi soğutmak istediğinde kredi hacmini düşürmek için karşılık oranlarını yükseltir. Ekonomiyi canlandırmak istediğinde kredi hacmini genişletmek için de karşılık oranlarını düşürür. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası piyasada TL likiditesi bırakabilmek ve döviz rezervini güçlendirmek üzere TL mevduat için belirli bir oranda yabancı para karşılık yatırabilmesini de kabul etmektedir. İşte bu opsiyonu kullananlar için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Türk lirası mevduat için yatırılabilecek döviz karşılıklarını hesaplarken rezerv opsiyon katsayısı yani ROK denilen bir katsayı uygulamakta ve bu piyasa kuruyla hesaplanan miktardan daha yüksek bir dolar karşılığı olarak hesaplanmaktadır.
Para Politikası Kurulu'nun faiz kararları önceden ilan edilmiş bir takvim çerçevesinde yapılan toplantılarda alınmaktadır. Para Politikası Kurulu genellikle ayda bir toplanır ve bu toplantılarında faiz oranlarına ilişkin olarak alınan kararlar gerekçeleriyle birlikte toplantı ile aynı gün saat 14'te piyasaya ve basına açıklanır. Aynı zamanda Merkez Bankası web sitesinden de görülebilir. Para Piyasası Kurulu faiz kararlarını alırken orta vadeli bir bakış açısıyla gelecek dönem enflasyon görünümüne odaklanır. Ayrıca dışsal şokların enflasyon üzerindeki geçici etkilerine anında tepki verilmemesi ve orta vadeli hedeflere vurgu yapılarak politika tepkisini zamana yayılması ilkesini de benimser. Bu çerçevede PPK faiz kararı alırken toplam arz talep dengesi, maliye politikasına ilişkin göstergeler, parasal göstergeler, kredi büyüklükleri, ücret, istihdam, birim maliyet, verimlilik, kamu ve özel sektörün fiyatlama davranışları, enflasyon beklentileri, döviz kurları ve bunları etkileyebilecek bütün gelişmeleri, yani olası dışsal şokların analizini bünyesindeki ekonomi tahmin sisteminden elde edilen projeksiyonları içeren geniş bir bilgi kümesinden, geniş bir bilgi havuzundan yararlanarak yapar. Merkez bankaları tarafından uygulanan para politikalarının toplam arz üzerindeki doğrudan etkisi nispeten daha sınırlıyken ekonomi üzerindeki asıl etkisi toplam talep aracılığıyla ortaya çıkar. Yani para politikaları uzun vadede fiyatlar genel seviyesinin temel belirleyicisi iken talep ve çıktı açığının kısa dönemli dalgalanmaları üzerinde de etkilidir. Merkez bankalarının uyguladığı para politikalarının ekonomiye nasıl bir süreç ve yoğunlukla etki ettiği, parasal değişkenlerin toplam talebi, çıktı açığını ve enflasyonu hangi kanallarla ne ölçüde etkilediği parasal aktarım mekanizması ile açıklanır. Bu mekanizmaya göre Merkez Bankası faiz oranında yapılan değişiklik enflasyon üzerindeki etkisini de farklı kanallardan gösterir. Tahvil ve bono faizleri, yani dips denilen faizleri anlatalım biraz da. Hazine, kamu kesimi açıklarını kapatmak ve geçmiş yıllardan gelen ana para ve faiz borçlarını ödeyebilmek için iç ve dış borçlanma yapar. İç borçlanmayı devlet tahvili, yani vadesi bir yıl ve daha uzun kağıtlar ya da hazine bonosu, yani vadesi bir yıldan daha kısa kağıtlar ile yapar. Bu borçlanma kağıtlarının hepsine devlet iç borçlanma senetleri dips adı verilir.
Hazine iç borçlanmayı ağırlıklı olarak ihale yöntemiyle yapar ve faiz de bu ihalelerde belirlenir. Hazinenin iç borçlanma ihalelerinde belirlenen faize dips faizi, hazine faizi adı verilir. Dipsleri ihale sırasında yani birinci elden bankalar alır. Bankalar daha sonra bu kağıtları piyasada satabilirler. Böylece piyasada ikinci el fiyatı ve ikinci el faizi oluşur. Peki gösterge faiz denilen şey nedir? Vadesine 2 yıl kalmış olan ve 3 ayda bir kupon ödemeli olan alım satım olarak en çok işlem gören devlet tahvilinin ikincil piyasadaki faizine verilen addır. Bu faiz pek çok işlem için referans olarak alındığından gösterge faizi adı verilir. Gecelik faiz. Genellikle piyasada likidite sıkışıklığının geçici olduğu durumlarda bankacılık sistemi likiditesinin geçici süre için artırılması amacıyla kullanılır. Piyasada gecelik faizlerin oluşturduğu açıklığa faiz koridoru, buradan giderek bu faizlere de koridor faizi denir. Merkez Bankası bu yolla ikincil piyasada oluşan kısa vadeli faiz oranlarını, döviz kurlarını, kredilerin büyüme hızını etkiler. Bir de geç likidite penceresi var biliyorsunuz. Merkez Bankası'nın nihai kredi merci sıfatıyla gün sonunda ödeme sistemlerinde ortaya çıkabilecek sorunların önlenmesi için bankalara geçici nitelikte likidite ihtiyaçlarını karşılamaları için teminatları karşılığında sağladığı Türk lirası borçlanma imkanıdır. Merkez Bankası'nın nihai kredi merci statüsüyle sağladığı bu geç likidite penceresiyle bankalar likidite fazlalarını değerlendirme olanağına da sahip olurlar. Hesaplarını kapatmak ya da ellerinde bulunan parayı borç vermek için son ana kadar bekleyen bankalara uygulanan caydırıcı faiz oranlarını kapsayan bir uygulamadır. Bu uygulama saat 16 ile 17 arasında Merkez Bankası'nda gecelik borç vermek isteyenlere açılan bir penceredir. Önemli başlıklardan birisi de reel faizdir. Reel faizi şu şekilde tanımlayabiliriz. Nominal faizden enflasyonun etkisinin giderilmesi yoluyla hesaplanan faizdir. Bir anlamda dönem sonunda ele geçecek olan faizin satın alma gücündeki değişimden arındırılmasıyla hesaplanmış faiz demektir. Burada hesaba katılması gereken enflasyon oranı paranın yatırıldığı anda geçerli olan enflasyon oranı değil, dönem sonunda geçerli olması beklenen enflasyon oranıdır. İşte buna beklenen enflasyon denir. Bu hesaplama piyasada genellikle nominal faizden enflasyon etkisi arındırılarak yapılır. Oysa doğrusu net nominal faizden enflasyonu arındırarak hesaplama yapılmasıdır diyebiliriz.
Reel faizi bir örnekle açıklamaya çalışalım. Şöyle düşünelim. Reel faizin formülünü paya 1 artı net nominal faiz, paydaya 1 artı beklenen enflasyonu yazıp bu bölme işleminden biri çıkardığımızda reel faizi bulmuş oluruz. Örneklemeyi de şu şekilde yapabiliriz. Diyelim ki bankaya yatırılan mevduatın faiz oranı yıllık %8 olsun. Nominal faiz oranı %8 olsun. 10.000 Türk lirası bankaya yatırdığımızı mevduata düşünelim. Paranın yatırıldığı tarihte 12 aylık enflasyon oranını da yine örneklemeden gidelim, %7,5 olsun. Ve bir yıllık vadenin sonunda bu oranın %7 olmasının da beklendiğini düşünelim. Söz konusu %8 oranındaki nominal faiz oranından elbette stopajı düşmemiz lazım. Şu an stopaj oranları düşürüldü %3'lerde, ancak biz formülü düzgün çalıştırıp kolay olsun diye stopajın 12 olduğunu, bir önce 15'ti zaten, varsayalım. %12'lik stopajda faiz oranı nette %8 yerine %7,04'e iner ki biz %7 olarak düşünelim. Az önce söylediğim formülden paya 1 artı %7 bölü paydaya 1 artı enflasyon oranı 7,5'u yazıp eksi 1'i de çıkardığımızda yaklaşık eksi %0,5 olarak reel faizi buluruz. İşte reel faizin eksi çıkmasına canlı bir örnek. Eğer nominal faizi stopaj öncesi alsaydık zaten bu artı %0,5 olarak bulacaktık diyebiliriz. Bir programın daha sonuna geldik. Umarım faiz konusunda net ve açık bir aydınlık yaratabilmişimdir. Yine güzel bir söz ile yayına son verelim. Piyasa ekonomisi servet yaratmada çok iyidir ancak servet dağılımı konusunda mükemmel değildir demiş Jonathan Sachs. Bir sonraki programda enflasyon başlığında görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.